Merhaba Bilgi Zamanı ailesi. Bugün harika bir içerikle karşınızdayız. Hazır mısınız? Bilgi Zamanı'nda bugün birbirinden lezzetli atıştırmalıkları değerlendireceğiz. Hangi abur cubur tercih edersiniz? Hangisini daha çok seviyorsunuz? Birlikte keşfedeceğiz. Hadi başlayalım ve favori atıştırmalıklarımızla tanışalım. Ruffles, Lay's. Hangi gofret markasını daha çok tercih edersin? Eti, Ülker. Hangi jelibon markasını daha çok seversin? Haribo, Yupo. Hangisi daha lezzetli? Biskrem, Burçak. Hangisi daha çok hoşuna gider? Ülker, Milka. Hangisi seni ferahlatır? Onyo, Mentos. Hangi atıştırmalık senin için daha çekici? Çubuk kraker, susamlı çubuk. Senin kuru yemiş seçimin hangisi olur? Fındık, karışık kuru yemiş. Cips tercihin? Cheetos, Doritos. Çikolatalı atıştırmalık seçimin hangisi? Coco Star, Albeni. Hangisi daha çok cazip? Mentos, Olips. Hangisi daha lezzetli? Eti Combo, Biscolata Six. Hangisinin tadı seni kendine çekiyor? Ülker, Nestle. Popcorn Savaşı. Gong Klasik, Gong Ballı Hardallı. TV karşısında hangisini tercih edersin? Kabak çekirdeği, tuzlu çekirdek.
Olmazsa olmaz sosun hangisi? Ketçap, mayonez. Hangisi daha çok hoşuna gider? Magnum Klasik, Maraş dondurma. Donurma tercihi görelim şimdi de. Classics Noger. Hangi çikolata senin favorin? Canga, Snickers. Şekerleme zamanı. Hangisi senin favorin? Lupo, Halley. Hangisini tercih edersin? Napoliten, Milkinis. Favori Cracks'ın hangisi bakalım? Baharatlı, peynirli. Bu ikili lezzeten hangisini seversin? Kaju, Antep fıstığı. Şimdi popcorn zamanı. Gong Pops, popcorn. Hangisi daha çok sana hitap eder? Hardal, acı sos. Senin makarnan hangisi? Fiyonk, kalem. Hangisi daha lezzetli? Magnum Classic, Magnum Beyaz. Hangi atıştırmalık senin için daha çekici? Tutku, Biscolata Stars. Best Cracker'in hangisi? Çiziviç, Tatkrak. Yorumlarda bize hangi atıştırmalığı daha çok sevdiğinizi söyleyin. Bu eğlenceli savaşa siz de katılın. Harika bir abur cubur savaşı geçirdik. Eğer bu videoyu sevdiyseniz beğenmeyi ve Bilgi Zamanı kanalına abone olmayı unutmayın. Bir sonraki savaşta görüşmek üzere. Hoşça kalın.